Ejderham birazcık avlanalım, ne dersin? Şöyle şu domuzcukları yak bakalım şöyle. Aferin sana. Çok iyi bir ejderhasın. Uslu bir ejderhasın. Nereye gitsek, nereye gitsek acaba? Neyse şöyle dümdüz gidelim bakalım. Dikkatli ol, tamam mı? Ama düşme sakın. Tamam mı küçük ejderham benim? Şuraya sakın düşme. Allah! Hey, hey, ne oluyor? Hayır. Olamaz, ejderham öldü benim. Ne yapacağım? Ejderham öldün mü? Vallahi ben de son saniyede atladım buraya. Obsidyenlerin üstüne öldü galiba ejderham. Neyse köye gideyim ben ya. Ulan baksana gül gibi güzelim ejderham öldü ya. Öldü. Nasıl bulacağım ben bir daha öyle ejderha? Of ya, neyse şu para kazanayım da belki bir tane daha ejderha satın alırım. Şöyle toplayayım şunları. Ya nasıl düzgün gidemedin ejderha? Nasıl kontrol edemedin kendini ya? Nasıl göremedin o lavı? Allah ejderham lava düştü ya. Neyse. Şunları ekeyim bari şuraya da. Hop hop hop, tamamdır, gideyim eve. Birazcık satayım ben şunları şöyle. Gidelim evimize, gidelim evimize. Bu da ne böyle, ne var ki burada? Kim astı bunu? Gelin oğlum buradan, zaten sinirliyim ben. Allah Allah ya. Bu ne? Oha! Nasıl yapılır? Bir dakika. Ejderha. Aa, benim ejderha. Oha, nasıl yapıldığını gösteriyor. Dur dur dur, bakacağım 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 bakacağım. Geliyorum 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 geliyorum. Bunu hemen şuraya koyayım. Neyi nasıl yapılırmış ya? Oha, bir dakika. 4 ender pearl, 4 elmas, bir tavuk yumurtasını ejderha mı yapılacak? Oha, çok mutluyum. İnşallah olur. Bir dakika. O zaman hemen madene gideyim. Şuradan kazma küreğimi alayım hemen. Hop kılıcımı alayım. Hop kazmamı alayım. Hemen gidip 4 tane elmas bulacağım. Köylü maden olması lazım şu aşağıda. Tavuk bulmam lazım. Onun yumurtasını bulmam lazım. Neyse. Hepsini halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. İlk önce şuraya atlayayım. Ha, şurada su varmış. Oha, dünkü videodaki golem, sen hala burada mısın? Ne yapıyorsun burada ya? Elmas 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 elmas. Elmas bulmam lazım, elmas. Aha, bu elmas mı? Evet vallahi elmas mı? Oo, şöyle kıralım şunları. Aa, karşıda da var galiba. Bunları da kıralım. Oo, tamamdır, yapacağım ejderhamı galiba. Başka var mı başka? Başka görünürdü zaten 4 tane yetiyordu. Şöyle hemen kıralım şunları. Hop hemen yukarı çıkalım. Hop hop tamamdır. Hop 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 hop. Allah, kafamı çarpıyorum. Ondan sonra gidip benim şey bulmam lazım. Ender Pearl'ı var. Nasıl bulacağım ki gündüzleri ben? Enderman'ı nereden bulacağım? Allah Allah. Neyse halledeceğiz. Şurayı bir kıralım hemen. Şöyle yukarı çıkalım. Hop hop hop. Tamam, bunları da kıralım. Çıktık, neredeyse çıktık. Buraya da bir merdiven yol yapmam lazım. Her zaman iniyorum buraya zaten. Hop şöyle tamam. Buraya da kırdık mı? Hop çıktık. Şöyle hop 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 hop. Tamam çıktık valla. 4 elmasımız hazır. Şimdi Enderman'i nereden bulacağız? Biz Enderman'i nereden bulacağız? Aa, tavuk var mı şurada? Yok, burada hiç tavuk da yok ya. Tavuk da bulmamız lazım. Yumurtası lazım bize. Tavuk var mı? Tavukçuklar, tavukçuklar.
Yok, buralarda hiç tavuk yok. Neyse buluruz tavuğu biz. Enderman'leri nerede bulabilirim? Nerede? Aha! Ne yapıyorsunuz burada? Hey, size diyorum. Birinci Enderman, ikinci Enderman, sizi öldürebilir miyim? Lütfen. Hayır mı? Öleceksiniz çok siz. Ölün bakayım. Hey, sakin olun, sakin olun, sakin olun, sakin olun. Hey, gel bakayım, gel, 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 gel. Al bakalım. Al bakalım. Allah, çok vuruyorlar. Aa, öldürdüm birini. Al bakalım, birini öldürdüm, birini öldürdüm. Yes. Kaç tane oldu? 4 tane çıkmış. Ay, 6 tane çıkmış. Benim tavuk bulmam lazım. Tavuğu nerede bulabilirim? Tavuğu nerede bulabilirim?
Hey sen kanki, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutma. Hadi kaçtım ben.
Biraz arama yapmam lazım galiba. Tavuk, tavukçuklar, tavukçuklar. Hiç tavuk yok mu buralarda? Aa, şurada bir orman yangını var. Tavuk, aa, inek de buldum. Büyük ihtimal şu ileride tavuk da bulurum. Şöyle gidelim bakalım. Tavuk, tavuk. Kıt kıt gıdak. Tavukçuk. Burada koyunlar var. Allah Allah, bu oyunda hiç tavuk yok mu? Bir tane yumurta lazım ya bana. Tavuk yumurtası lazım. Allah Allah, vallahi hiç yok galiba. Ne yapsak, ne yapsak? Şöyle birazcık daha bakalım da başka yerlere gideriz olmazsa. Gidelim gidelim gidelim. Yok mu buralarda? Hey, siz tavuk gördünüz mü? Yok, bunlar da konuşmuyor. Hey, size diyorum, tavuk gördünüz mü buralarda? Ya konuşsanıza. Konuş yoksa ölürsün. Yok ya, öldüremem ki. Neyse arayalım biraz da. Tavuk tavuk. Tavukçuklar gıt gıt gıdak. Aha. Merhaba tavuk. Yumurtan var mı senin? Yok. Senin var mı? Yok. Seni öldürsem yumurta çıkıyor muydu? Yok, çıkmıyor. İlla yumurtlamanız lazım. O zaman öldürmeyeyim seni. Sende var mı? Yok. Ah, burada bir tane yumurtlamış. Ah, bir tane daha yumurtlamış. Aa, bir tane daha, bir tane daha. 5 tane buldum. Tamam, bana bir tane yeterdi. Şöyle bakayım tavuk çıkacak mı? Çıktı bir tane. Hop bakalım, bundan çıkmadı, çıkmadı. Sonuncudan da yok. Bunu atmayacağım. Bu lazım bana, ejderha yapmam lazım. Şöyle hemen gidelim köyümüze doğru, ejderhamızı yapacağız. Çok mutlu oldum vallahi, öldüğü için çok üzülmüştüm ama şimdi çok mutluyum. Şöyle hemen gidelim, ejderhamızı yapalım yapalım yapalım. Neredeydi köyümüz ya? Köyümüzü kaybettik. Bu arada yorumlara fakir ejderha yaptı yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize kalp atacağım. Bir like ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki her gün videomdan haberdar olun. Tamamdır, geldim hemen, geldim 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 geldim. Hop atladık. Tamamdır. Şimdi yumurtayı şuraya atacağız. Elmasları nereye atacağız? Bir elması buraya. Bir elması buraya. Bir elması buraya. Bir tane de buraya. Tamam. Şimdi bir ender pearl'ımızı buraya. Bir tanesini buraya. Bir tanesini buraya. Bir tanesini buraya. Tamam. Şimdi şalteri indireceğiz galiba. İndirelim. Oh! Ne çıktı bu da ne böyle? Allah Allah. Aa! Ejderham! Aa, yaşasın ejderham! Ne haber? Çok uzun zaman olmadı, ayrı kalalım olsun. Yeni ejderham oldu. Nasıl, güzel mi arkadaşlar? Güzelse yorumlara güzel yazın. Bence dünyanın en güzel ejderhası. Kaldığımız yerden avlanmaya devam mı etsek? Şöyle birazcık ateş atalım bakalım. Hop, bu ne atıyor böyle, mor bir ateş atıyor bunlar ya. Ejderha dediğin kırmızı atmaz mı? Aa, bakın yerlerde de şeyler oluyor. Bayağı iyi, bayağı iyi. Çok işime gidiyor. Öl bakayım, sen de ne ölmez adamsın ya. Tamam, öldü. Ve ayrıca arkadaşlar yeni bir şey mi oldu? Oha, buralar şey oldu. Bunlar bana vuruyor mu? Aa, bana vur.
Ben beni de vurdu, bana da vurdu. Ejderha sakin ol. Ve arkadaşlar yeni bir şey çıktı. Aha! Ejderha beni takip edebildi. Gel bakayım ejderha, takip mi ediyorsun beni cidden? O sanki az önce takip ediyordu. Gel ejderha gel gel gel, gelmiyor musun? Aha! Gel sen gel diyor. Tamam geleyim hemen. Bunu arkadaşlar ejderhamı istediğim yere artık taşıyabiliyorum. Uçmama gerek kalmayacak. Çok güzelmiş bu, çok güzelmiş. Bundan istediğim kadar da yapabilirim bu arada. Aa, keşke bir yumurtam daha, kendi fırında olsa bir tane daha yapardım sana kardeş olarak. Bilmiyorum, belki gidip alır bulurum. Ne dersiniz? Ejderha kardeş ve ejderha arasam mı acaba? Arayayım, belki hatta farklı renkli bir ejderham olur. Şimdi gidip malzeme arama vakti. Ben gidelim malzeme arayalım.
Hey sen kanki, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutma. Hadi kaçtım ben.
Tamam, Ender Pearl ve elmaslarımız var. Elmasım zaten vardı. Gittim hemen birkaç tane Enderman öldürdüm. Sadece tekrardan tavuk yumurtasına ihtiyacım var. Acaba bu seferki ejderham nasıl çıkacak? Çok merak ediyorum. Şöyle gidelim bakalım, gidelim. Var mı buralarda hiç ejderha, pardon şey yumurtası, tavuk yumurtası? Tavukçuklar, tavukçuklar. Aa, tavuklar yumurta var mı tavuk adam? Yok bunun yok, bunun yok, bunun yok. Aa, burada bir tane buldum. Şunu alalım. Aa, bir tane daha var. Aa, bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha. Oo, bayağı yumurta varmış. Neyse burayı almışken buraya da tavuk bırakırız birkaç tane. 13 tane yumurta çıktı, tamamdır. Aa, burada da var. 14, 15, 16 başka var mı? Neyse atalım bakalım çıkacak mı? Aa, çıktı. Oo, oo, oo. 4 tane çıktı bir yumurtadan. Oha! Çok iyiymiş. Nasıl bir yumurtadan 3 tavuk çıktı ya? Allah Allah. Neyse atalım atalım atalım. İki tane lazım olur. Belki birkaç tane daha yaparız ejderha. Bu da lazım olur. O yüzden gidelim hemen yapalım bakalım bu seferki hangi ejderhadan çıkacak. Ama hiç elmasım yok. Bir tane de yapamayacağız, atıyorum o yüzden. Tamamdır. Şimdi gidelim. Hemen koyalım yerlerine. Hop geldim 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 geldim. Ortaya yumurta koyacaktık değil mi? Evet, ortaya bundan. Köşelere elmas. Hop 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 hop. Buralara ender pearl. Tamam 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 tamam. İndirelim düğmemizi. Kaldır indir. Oha! Bu başka bir ejderhaya benziyor. Lavdan ejderha. Oha merhaba. Sen de çok güzel bir ejderhasın. Sana da bineyim bakayım. Lavdan ejderha. Senin ne atıyorsun acaba sen bakalım. Şöyle ne attı? Oy kanatlara bakın çok güzel. Kız sen ne atıyorsun? Oy sen bildiğin ateş atıyorsun. Ve çok güzel. Koyu bir ateşim var. Şuna bakın. Bütün her yeri yakabilirim. Önün yanın. Her yer. Böyle ooo baksanıza orman yangını falan çıkartabilirim. Çok güzelmişsin. Dur kardeşini de yanına koyayım. Sen şimdilik otur şurada. Böyle hop tamam otur sen burada. Kardeşini de getireyim. Hey yapma buraları ya. Sen durduğun yerde mi yakıyorsun ya? Çok ateşlisin. Böyle şunu da koyayım. Bak bu da senin kardeşin nasıl? Anlaşın tamam mı? İyi anlaşırsınız siz. Vallahi ben bu işi çok sevdim. Belki birkaç tane daha enderman yaparım. Pardon şey ejderha yaparım. Arkadaşlar siz de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hangi ejderhayı daha çok sevdiyse onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Hey, sen oturmadın mı? Otur bakayım. Aferin, sen de otur. Hangi ejderha? Lav ejderhasını mı? Ender ejderhasını mı daha çok sevdiyse yorumlara yazmayı unutmayın. Başka görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Like atın, like atın, like atın.
Didn't even get to cross.